Selamlar hepinize arkadaşlar. Yeni bir Wolfteam videosu ile karşınızdayım. Bugün sadece bıçak modundayız. Ne zamandır bıçak modu atmıyorduk. Tamam mı? Böyle salt bıçak modu, ötesi yok. Ama yeni bıçakla bıçak modundayız. Altın kelebekle oynayacağız. Hiç hasar testini falan yapmadım. Şimdi birlikte deneyeceğiz, bakacağız. Görünüşü... Obo, oğlum ne güzelmiş lan bu. Güzel duruyor ha. Harbi şekil şukul duruyor. Baksana şuna. Baba baba. Tabi bununla ben şimdi sağ tık mı atacağım, sol tık mı atacağım ondan emin değilim. Sağ tıkı çok yavaş arkadaşlar bunun bu arada. Aha lan. Hey hey bu arada. Aman başlarım sağ tıkına. Gel buraya gel. Sol tık kapışacağım sana, gel. Sol tık da kısa kalıyor. 6 vuruşu öldürdüm. Benim nasıl 105 canım? Ha, adam bana vurmuş. Tabi adamın eli var. Vurabilir adam arkadaşlar. İki sağ tık attım, kaç canı var acaba? Ya! Tek attı geldi. Canı azmış demek ki. Oğlum bunun sağ tık galiba güçlü ya arkadaşlar. Ama deneyemedim. Bu arada çekilişimiz var. Açıklama kısmındaki ve yorumlara tutturduğum Instagram sayfasını takip edenler arasından nakit çekilişi yapacağım arkadaşlar. Sadece Instagram sayfasını, oradaki sayfayı takip edin. Yorumlara oyuna giriş ID'nizi, kullanıcı adınızı yazın. Yanına da Instagram kullanıcı adınızı yazın. Instagram'dan hani takip edenleri kontrol edeceğim. Kullanıcı adından da kazananlara göndereceğim. Basit bir şekilde bilginiz olsun. Onu da yakında açıklarım. Tabii minimum en azından 50 kişi takip ederse en az bu çekilişi yapacağım. O yüzden takiplerinizi bekliyorum. 50 kişi arasından ortalama 5 ila 10 kişi arasında JP nakit göndereceğim. Bilginiz olsun. Hadi oğlum. Ve aynı zamanda perdesel çekilişi de var. Ona da katılabilirsiniz. Onu da bir sonraki videoda açıklayacağım arkadaşlar. Bum. Yapma yapma. Lan bir bıçağı deneyemedim ya. Oh be. O sağ tık iyi iyi. İyi de çok uzun. Bunun sağ tık iyi de bayağı uzun arkadaşlar. Sadece sol tıkla oynasam acaba ne kadar kill alabilirim? Onu denemek istiyorum şu an. 23'e 14 olmuş oğlum. Karşı takım patates oluyor. Patates. Dayı. Ya yapma. Kaçma işte bak. Yapma. Gel. Çalacaklar seni hemen. Ha, iyi çaldırmadık. Güzel. Oh bunu da ben çaldım. Mis gibi mis gibi mis gibi. Şimdi ben birkaç tane toplarsam krallığı oynarım arkadaşlar. Ama toplamam gerekiyor. Mesela vur ona. Canını azalt onun. Ben azalttım. Ya şunun sadık kaç vuruyor şu an? Acayip merak ediyorum ya.
Dur onu yakalayacağım. Şöyle bir. Şöyle iki. Ama galiba canı azdı ya. Şöyle bir. Şöyle iki. Hu. Şöyle bir. Şöyle. Ya kalsaydım. Şöyle bir. Şöyle. İki. Ya iki yemiyor. Üç falan yiyor galiba. <clears throat> Bak şöyle. Vuramıyorum. Bir. Hay KS'nize de. Hay takım be. Ya yürüyün gidin lan. Ben sol tıkla çalmaya çalışacağım derken tek yedim. Arkadaşlar şimdi bu bıçak modunda tam yeni bıçak geldi, deniyoruz meniyoruz ama çok fazla KS yiyoruz. Yani ben bu KS'lere gelemiyorum. Bıçak modunda kafa atamıyoruz böyle tık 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 adamları vuramıyoruz, tamam mı? Her türlü bir KS olayı oluyor. Oha oğlum yamuldum şu an. Yuh. Lan yeni geldim, insafsız, bana niye direkt vuruyorsun? Vur ona vur. Vur ona vur. Ben onu KS atacağım, vur. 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 Oh çok güzel. Ona da vur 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 vur. Ya. Ya şuna bak, yamyamlara bak. Şu yamyamlara bak. Böyle oyun mu olur? Yürüyün gidin lan. Vur şuna vur. Vur vur. Vur, canlarını azalt. Vur. Öldürme öldürme. Vur sadece vur. Fazlası değil. Onun canı az. Oh mis gibi. Ya onu da aldı lan. Adam bırakmıyor. Mızrak Pro'yu takmış herif, tamam mı arkadaşlar bak. Adam Mızrak Pro'yu takmış inatla, canı az onun. Şöyle bir saatlik, şöyle bir saatlik daha, şöyle bir saatlik daha. Oha. Öldü. 4 saatlik. Fena değil. Güzel. Canı az mıdır lan bunun? Bir saatlik koyarsak. Aa, sinsi atak çok iyi. Öldüm, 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 öldüm. 7 can. Hey, help. Help me. Tamam, kase atmak serbest. Atın. Uf. Hadi. Hadi oğlum. Ya resmen kendi içimde savaşıyorum bıçakla. Ciddi ciddi. Öldüm. 14 kill. Bizim takımın krallığını almaya yakınım. Bir mızrak prom olmasa bile beğendim ben bu bıçağı. Yani tabi sol tıklama sağ tıklama daha iyi emin değilim. Olmadı kıyaslamasını yaparız, o sorun değil. Pençe kıyaslamasında olduğu gibi böyle bir şeyler deneriz. Bu arada tekrardan söylüyorum. Açıklama kısmındaki veya yorumlara tutturduğum Instagram sayfasını takip edip yorumlara hem Instagram kullanıcı adını hem de oyuna giriş kullanıcı adını yazanlar arasından çekiliş yapacağım. Minimum 50 takipçi gelmesi durumunda arkadaşlar, ekstra olarak söylüyorum. 50 kişi arasından 5 ila 10 kişiye nakit göndereceğim. 8 canım var. Kendinize iyi bakın. Dönüp birini teklemem yok mu peki?
Güzel, can az değilmiş ki. Kaç oldu? 18'e 5 gidiyorum. Bak şu Jax Melo hangi karakter? Şimdi ben size oyunun taktiğini gösteriyorum. Kral kimse onu vuruyoruz sürekli, tamam mı? Jax Melo'yu buluyoruz. Jaxel olmuş pardon. Bu mu? Sen misin o? Evet. Onu sadece öldürüyoruz, tamam mı arkadaşlar bak. Direkt kafadan 2 puan. Arkamdan sürü geliyor bu arada. Bak hop 2 puan kaptım. Bak free. Güzel. Şurada canaz var bak. Bu da free. Bak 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 free. Yapış free'ye. Yapış. Lan. Tamam free dedik de. Sen almayacaktın ki onu, ben alacaktım. Aa! Biz taktiğe devam. Jax'ı bul. Jax'e sen değilsin. Sen Jax'e sen git. Git sen git. Seni istemiyorum. Git. Git git. Ya oğlum bu nasıl bir kase atmaktır ya? Oh be, birini ben vurdum bari. Zahmet oldu. Jax'ın canını azaltın, geliyorum. Taktiğimiz belli. Jax'ı bul. Nerede olabilir o Jax'e? Biri oyundan çıktı. Adam galiba şey... Evet askeri karakterdi o, dur. Bu free kill. Bu direkt free kill. Şunu bir alalım. Jax'e ölmüş. Jax'ı sıkı takip ediyoruz arkadaşlar. Jax'e doğdu bakın orada Jax'e. Bunlardan bakayım. Aha Jax'e. Gel buraya Jax'e. Atla üstüme. Sakın sakın başkasını ölme. Sakın. Bana öl. 11 vuruş attım adama. 11 vuruş sol tıkla. 11 vuruş. 11 11 bak 11. 11 vuruş. Adam 31 vurmuş. 32 vurdu. Mızrak Pro ile ne yapıyor adam? Onlu combo yaptı. Ben hala Jax'e peşindeyim. Aman yemişim Jax'esine. 10 vuruş atıyorum adama. Adam ölmedi ya. Sağ tık devam arkadaşlar. Sol tıkla olacak bir şey değil. Bu bıçak bir tık görüntü yani. Mızrak Pro ile falan kıyaslanmaz. Karambitle de kıyaslanacağını düşünmüyorum hasar konusunda. O yüzden sadece görüntü, hareket, sağ tık, sol tık, animasyon. Gördüğünüz gibi bakın ölmüyor adam. Evet. Kaç vuruş attım acaba? Jax'ı vuruyoruz. Kral değil adam. Krallığı kaptırmış. Sağ tık ya. Yok bunun olayı sağ tık. Ya bir de zaten şekil duruyor aslında. Asıl olayı şekil durması. Bazı bıçaklar gerçekten şekil durduğu için var gibi bir şey arkadaşlar. Yani hani hasar verdiği için değil. Bıçak dediğimiz şey zaten böyle hani çok sık kullanılan bir şey değil. Silahla böyle bıçağı şeklinde şekil durması adına ben öyle tercih kullanıyorum en azından. Bıçak tercihim o şekildedir. Sırf böyle güzel durduğu için değişik olsun, çekişi mekişi silahtan sonra falan değiştirirken. O yüzden Karambit'te K3TK tercih ediyordum. Ama bu da tercihlerim. Ama kafa attım. Arasına girebilecek bir bıçak. Ona da KS attım. Peki yok mu şuna da bir KS atmam?
Bak bu Jax'e 10 vuruş yiyecek yine. Ben sonra kafayı yiyeceğim burada. Öldüm. 30'a 9. Krallığı unutun. Mızrak promuz olmasa bile krallığa yaklaştık ama olsun, ne yapalım. En azından denedik arkadaşlar. Nice try. Yani. Ay.
Son bir dakika. Sinsi at.
Bak spam. Ayıp ediyorsun ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oğlum bari bir 35 kill yapsaydım lan. Onu da yapamayacağız galiba. Dur bakayım. Bir deneyeyim bakayım bir 35'i. Yok, buraya girersem direkt öldüm bu arada ben şu an. Çok riskli şeyler yapıyorum. Ama olsun. Ay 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 ay, dur dur dur, bana vuruyor sadece. Lan sadece bana vuruyor adam. Git.
Son 25.
Oh, onu da aldık. Eyvah, yeni geldiler. Kaç. Bir tık.
Mavi takım önde.
Tamam tamam. Sen istedin. 34 son bir kill lan. Ha 35 dedik, bak geliyor. Harbi geliyor 35. 10 saniyede doğmam lazım. 2 saniyede 3 saniyede doğacağım. Oradan oraya kayacağım. 5 saniyem var. Bir kill daha çıkarmam gerekiyor. 35 yapmam lazım. 3 saniye, 2 saniye. Aha. Aa. Ya. Bana vermedi. Lan öl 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 öl. Oh, yaptık. Güzel. 35 kill tertemiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi çekilişi unutmayın. Hatta şöyle bir özeten de ben gösterebilirim. Sizlere bahsedeyim. Güvenilir bir şekilde kullanabileceğiniz bir giyim sayfası. Alışveriş yapabileceğiniz. Bayağı güzel de kaliteli, oldukça kaliteli ve güzel. Genellikle ben de kullanıyorum. Aynı zamanda Combat koduyla da arkadaşlar indirimli 5 liraya yakın bir indirim alarak da ürün alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi tek yapmanız gereken sayfayı takip etmek. Alışveriş yapmak isterseniz de yapabilirsiniz tabii ki de. Özellikle benim önerdiklerim aslında hepsi güzel de ben genellikle siyah tercih ettiğim için özellikle şunu falan bayağı beğeniyorum yani. Gerçi diğerleri de güzel. Bilmiyorum, size kalmış. <laughs> Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.